Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bu videomuzda son bir yıl içerisinde, yani geçen sene Haziran'dan sonra, Haziran dahil arkadaşlar, son bir yıl içerisinde iki bin yirmi dört Haziran'dan beri halka arz olan hisselerden halka arz fiyatının altında işlem görenlere şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. Bakın bu tablo FinTables'ın sitesinden alındı, onu söyleyelim. Enda Enerji yüzde dokuz arkadaşlar halka arz fiyatının altında gözüküyor. Kalyon P V yüzde on sekiz altında gözüküyor. Bigen yüzde bir. Seranit arkadaşlar yüzde on sekiz, Mopaş yüzde yirmi, Akfiş yüzde otuz dokuz altında gözüküyor. Armada Gıda yüzde on üç, Durukan'a baktığımız zaman arkadaşlar yüzde yirmi bir, arkasından Cem Zeytinciliğe baktığımız zaman yüzde on, Ahsen Gayrimenkul Yatırım arkadaşlar A H S G'ye yüzde yirmi, arkasından Bahadır Kimya yüzde yirmi arkadaşlar, o da aynı şekilde yüzde yirmi altında değer ve Seymenler yüzde yirmi iki, Horoz'da arkadaşlar yüzde on yedi, Yiğit de yüzde otuz altı şeklinde FinTables'tan alınan bilgilere göre arkadaşlar halka arz fiyatının altında işlem görüyor. Haberiniz olsun. Belki grafiklerini falan incelemek isterseniz. Çünkü bazı arkadaşlar seviyor bu tür şeyleri.